Ramazan Solmaz, İstiklal Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Biz de Pusula Maraş ile üniversitemizin yaptığı protokol kapsamında buradaki gençlerimize Python yazılım dilini öğretmeye çalışıyoruz. Python yazılım dilini şu anda yapay zekanın en çok kullandığı bir yazılım dili. Bu kursta gençlerimize tecrübelerimizi, bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bu alanda nelerin yapıldığına, nelerin yaşandığına dair tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Gelen arkadaşlarımız da yazılımın aslında bir yoktan varoluş değil, belli bir emeğin, bir eğitimin sonucu olduğunu göreceklerdir. Bunu gören arkadaşlar da şehrimize başta olmak üzere ülkemizin geleceğine katkı sunabileceklerini biz burada görmüş oluyoruz.
Öncelikle Sayın Belediye Başkanı ve Pusula Maraş yetkililerine buradan bu kursları açtıkları için teşekkür ediyoruz. Temelli kod nasıl yazılır, nasıl ilerletilir, nelerden, hangi kaynaklardan devam ettirebiliriz, ilerletebiliriz. Bunları öğrendik hocamızdan, öğrenmeye devam ediyoruz.